Evladım, sen arkada ortada oturan. İsmin nedir senin?
Adım Murat hünkârım.
Murat evladımız Kosova vilayetinden hünkârım. Devlet idaresinde vazife verilecek evlatlarımızdan o da.
Maşallah.
Maşallah.
İsminin nereden geldiğini bilir misin?
Bilirim hünkârım. Cennet mekan Sultan Murat Hüdavendigar'ın adını vermiş rahmetli babam.
Maşallah. Evrenos Bey'i bilir misin peki?
Bilirim hünkârım. Gazi Evrenos Bey Rumeli'ye göçen ilk Osmanlı askerlerini komuta etmiştir.
Maşallah.
Maşallah.
Otur evladım. Kosova Fatihi Murat Hüdavendigar'ın Evrenos Bey'e yazdığı bir mektup vardır. Bir uç beyin de devlet idarecisinde bulunması gereken vasıfları bildirdiği bir mektuptur bu. Murat Hüdavendigar mektubun bir yerinde bir beldeye yönetici olmayı, uç bey olmayı iki kefeli teraziye benzetir. Terazinin bir kefesi cennet, diğer kefesi cehennemdir. Terazi o idarecinin imtihanıdır. Devlet idarecisi evvela hakkı ve hakkaniyeti hiçbir vakit ihmal etmemelidir. Her daim devletin ve milletin menfaatini düşünmelidir. Yoksa cennetin olduğu kefede eksilme olur. O eksilme ise teraziyi cehenneme devirir. Yalnızca terazi yanmaz, o teraziden sorumlu devlet idarecisi de beraberinde yanar. Devlet idarecisi ferasetli olduğu kadar merhametli de olmalıdır. Yarınını, dününü unutmadan inşa etmelidir. Gecesinde ve gündüzünde devletin menfaatleri söz sahibi olmalıdır. Bu saydıklarımız sadece devletin idarecileri için geçerli değil, devletin her kademesinde çalışanlar için de geçerlidir. Bu kaideler bu devletin postacısı için de, arabacısı için de, mühendisi, doktoru, muallimi için de geçerlidir. Biz de bugün devlet kademelerinde vazifelendireceğimiz evlatlarımız için buradayız. Murat gibi yaşları reşit olan arkadaşlarımız, evlatlarımız bu konaktan ayrılacaklar. Lakin devlet himayesindeki hayatlarına devam edecekler.
Sağ olun hünkârım.
Allah razı olsun hünkârım.
Amin. Amin. Biz evlatlarına ehemmiyet veren bir siyaset güdüyoruz. Bu devletin refaha ermesi, yükselmesi, saadete ulaşması ancak istikbali olan gençlerle mümkündür. Benim ferasetimden emin olduğum sizlere itimadım tamdır. Rabbim sizi fitneden, yanlış iş ve meşgaleden uzak tutsun inşallah. Tembellikten ve miskinlikten alıkoysun.
Amin.
Rabbim sizlere her daim dini İslam'a uygun birer mümin, bu vatana layık birer evlat, bu millete layık birer fert olmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
Paşa, vazife verilen evlatlarımız için gerekli işlemler yapılsın.
Emredersiniz hünkârım.
Rabbim utandırmasın hünkârım.
Eyvallah, sağ ol.
Allah'a emanet olunuz. Yolunuz açık olsun evlatlarım.